Hepinize merhaba arkadaşlar. Anneannemin kanalına hoş geldiniz.
Merhaba. Kimin kanalına?
Anneannemin.
Peki, ee, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ee, yani e, bugün yayla çorbası yapacağız.
Pi- Pirinçli yayla çorbası mı?
İlk, evet.
Hmm. Biliyor musun ya yayla çorbası yapmasını sen?
Yani çok bilmiyorum. Hıçkırık tuttu, kusura bakmayın.
<laughs> Ben şimdi sana oraya biraz yoğurt vereyim. Bir tane yumurta, su, un koyacağız. Dora önce onu bir karıştırsın güzel. Değil mi Dora?
Hıçkırık tuttu. Anneanne ben ben nefesimi tutacağım, konuşmuyor.
Buyur, buyur Doracığım.
Ay hala olmadı ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi gel. Evet. Arkadaşlara sırtımızı dönmeyelim. Şu tarafa geleyim de. Dora oraya sen yanlış durdun aslında, biliyor musun?
Nasıl?
Az in tam şuraya gel şöyle. Şuraya gel. Şimdi sen bunu sürekli karıştır hayatım.
Bunu mu diyor?
Şunu karıştırıyorsun. Cansız cansız değil, bayağı bir güzel karıştır. Ben pirinci daha önce haşlamıştım. Bugün pirinçli yayla çorbası yapacağız. Dora sanki var ya şey, miyav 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 eder ya kedi, onun gibi karıştırıyorsun. Düzgün böyle çırp çırp, bayağı çırp kuvvetli. Arkadaşlara sırtım dönük kaldım.
Arkadaşlar ya bir yandan böyle mi yapacağım? Sen konuş arkadaşlar.
Peki ben onu, onu da getireyim de. E sen kimsin? Nerede oturuyorsun? Anlat kendini biraz.
E ben e, Göztepe'de oturuyorum. İşte e, An Ankara diyorum. İstanbul'dayım. Öyle. Benim en sevdiğim renk oldu yavru ağzı.
E, nerede okuyorsun? Ne yap? Nerede? Hangi okulda okuyorsun?
Erenköy Işık.
Nerede?
Erenköy Işık. Hep İlkokulu.
Erenköy Işık Koleji'nde. Ee, Işık Okulu.
Koleji. Fevziye Mekteplere Işık Vakfı.
Işık Vakfı. Allah Allah. Ee, karıştır hadi karıştır.
Karıştır.
Şimdi bunu böyle yapacağız ya, sürekli karıştıra karıştıra. Ama çok cansız karıştırıyorsun. Bak şöyle karıştıracaksın. Bak böyle.
Tamam tamam.
Anladın mı? Mıy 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 değil.
Anladım.
Al.
Yakıyorum altını. Kesilmemesi için sürekli karıştırması gerekiyor.
Ne?
Bunu sürekli karıştırmazsak yoğurt kesiliyor.
Anne sen karıştır, diğer aşamasını ben yapacağım.
E sen konuş biraz, sohbet et arkadaşlarla.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Ee, merak ediyorum arkadaşlar.
Dora'nın babaanne, Dora'nın babaannesi de bizim sitede.
Merak ediyorum.
Ama Dora tabii bizde köpek var diye anneannesi daha çok sevdiği için gitmiyor oraya.
Sözüm...
Kızım git diyorum anne.
Anneannem de anneannem demin sözümü kesti.
Pardon.
Arkadaşlar e, demin ne oldu biliyor musun? E, şimdi merak ettiğim şey söyleyeceğim.
Heh.
Eğer siz de şu an e, bu bizim yaptığımız gibi çorba yapıyorsanız lütfen e, yorumlara nasıl oldu, katı mı oldu, sıvı mı oldu, nasıl oldu onu yazabilirsiniz. Mesela katı mı oldu, sıvı mı oldu, gaz mı oldu? İşte bir şeyler olduğunu yazın.
<laughs> Ne oldu? Katı mı?
Katı mı?
Katı mı oldu, sıvı mı oldu, gaz mı oldu? O nasıl oluyor? Şeyi sen neyin hal, o neyin üçü neyin halleriydi? Katı, sıvı, gaz. Maddenin ha, maddenin üç hali.
Aynen. Aynen.
Maddenin madde nedir?
Madde işte. Malzeme. Öyle bir şey.
Madde nedir? Hadi bakayım. Katı, sıvı, gazı biliyorsun. Madde ne demektir?
Malzeme. <laughs> Ben daha katı sıvı gazı e, anaokulunda öğrendim e, katı sıvı gazı ama
Okulda öğrenmediniz mi onları? Tamam, katı sıvı gazın neyin ne ne o? Katı sıvı gazın ne olduğunu biliyor musun?
yok, onu öğretmedim. <laughs>
Tamam, o maddenin hali, halleri. Peki madde ne demektir? Mesela fizikte, fende, fen dersinde öğreneceksiniz. Madde nedir?
Bilmem. Bilmem ne.
Madde nedir?
Zor günlerimde hep sen yanımda.
Elle tutulan, gözle görülen her şey maddedir. Bak aklımda kalmış benim de ha. Maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı ve gaz hali.
Gaz.
Söyle bakayım. Neymiş?
Katı sıvı gaz.
Öğrendin mi şimdi?
Hı hı.
Ha, şimdi gel çorbanın başına bakalım.
Video mu çekiyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Dayı görünmek istemiyorsan git.
Görünmek fark etmez ama açım. Yemek var.
Kolay bir çorba yapıyoruz da.
Ne yapıyorsun ya?
Tabii her e, kesin ayrı ayrı bir çorba yapma şeyi vardır.
Aa! Arkadaşlar demin tavana değecektim.
Ben normalde bunu unla da yapıyorum arkadaşlar da hafif içinde pirinç olduğu zaman daha doyurucu olsun diye Dora yemek seçiyor. Oraya baget yaptım fırında. Pilavımız da var. Fırında baget var orada.
Fırında tavuk var.
Yani tavuk yemiyor musun? Sevmiyor musun?
Yerim. Almaya çalışıyorum da yanar mıyım diye düşünüyorum.
Yanmazsın Hasancan, yanmazsın. Sıcak hala bak, görüyor musun? Evet arkadaşlar, fırında böyle tavuk baget yapmıştım. Dökmeden al buradan.
Videonun önüne geçmeyeyim.
Bu
Saçının tek kılı göründü.
Pilav dolapta. Az bir şey koy. Mikrodalgaya koy. Vallahi ben de pilav...
Bu geçen gün yaptığın iki günlük pilav değil mi?
Ya misafir var diye pilavı fazla yaptım. İki günlük olsun, iki günlük pilav yenmiyor mu? Mis gibi oluyor valla dolapta.
Hani kimse yemedi o gün, kimse.
Tamam o gün niye ben çocuklar istedi pilavı yaptım ama biz balık yediğimiz için pilav yenmedi tabii, balık yerken pilav mı yiyecektik? Et, et sote vardı, üstüne döktüler, çocuklar yediler.
Evet. <laughs> E o zaman sushi yeseydik, sushi yeseydik, balıklı pilav. Çok mantıklı değil mi?
Sosyete çocuğu sen şu, şu, şusu ye, şusu mıdır, şusu mıdır nedir?
Sushi.
Onu ye.
Beni görsünler. Aa, merhaba. Başlatmış anneannem.
Dora biraz ciddi olalım lütfen videonun karşısında. Dora ciddi olalım lütfen.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yemek pişiriyorum.
Kamerayı açıyorum.
Bir daha öldüm.
Biraz da haşlanmış pirinç koyalım.
Sen gerçekten bayat, bana bayat bayat pilav yediriyorsun ya.
Kimisi? Ay dökeyim o zaman, yeme. Sana zorla yiyen mi? Ye, diyen mi var?
Hayır az, az ya.
Lan kuşlara veririm gider. Kuşlar yerde sevabına gak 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 giderler. Ağzını havaya açarlar, bana dua ederler. Oldu.
Ya ben yapma demiyorum. Az yap diyorum.
Az o gün kalabalıktık, kalabalık.
Ay,
Çok biliyorsun sen.
anneannem haklı. Kalabalıktı. Kalabalık. Yani ama ee, kimse sana bayat şey yedi ye yok.
Ye diye zorlamıyoruz, yeme.
Allah Allah, çok biliyorsunuz, kaçıyorum ben.
Ama şey, ama tavukları aldın gidiyorsun. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Olamaz. Olamaz. Bir tavuk hırsızı var. Bütün tavukları yemiş.
<laughs> O tavuk canavarı zaten.
<laughs>
O tavuk canavarı. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Vallahi arkadaşlar bir ara bunaldım da gittim yan komşuda bir çay yaptım. Kendi yaptığım çayı içemiyorum. Dedim komşuya, Arife dedim bir çay yaptı içelim dedim ya. Gittim bir çay içtim, bir rahatladım geldim. Ama Dora Hanım korkmuş da beni özlemiş de hemen anneannem nerede, anneannem nerede gelmiş beni arıyor. Köpek de hemen çıkmış asansörün önüne gelmiş. Beni özlemişler. Aa, işte öyle arkadaşlarım, canlarım benim. Sıkılıyorum, sıkılıyorum. İstanbul sıkıcı. İstanbul sıkıcı. Vallahi dişçiye gideceğim. İki gündür gidemedim. Bugün de canım istemedi, ben gitmedim. Şimdi diş işim uzun sürecek. Ben iki aya kalmaz giderim orduya böyle gider, giderse. Durmam. Dişim de yarım kalır o zaman. En iyisi ben orada dişçiye gideyim.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bakın. O kadar pürüzsüz bir çorba oldu ki. Mis gibi bak. Çok güzel. Dora bana dolaptan tereyağı verebilir misin?
Tamam.
Tereyağı nerede anneanne?
Tereyağının ne olduğunu bile bilmezsin sen şimdi.
Nerede?
Allah'ım bana sabır ihsan eyle yarabbim.
Aa, görmüyorum. Ha.
Sana bu akşam pırasa yedireceğim, pırasa.
Hayır.
Niye? Tavuğu. Tavuğu buldu ya tavuk yiyorsun. Ağzına uygun şeyler buldun mu yiyorsun vallahi.
<laughs>
Bir gün tavuk, bir gün haşlama, bir gün işte kavurma, bir gün balık.
Aa. Aa. Arkadaşlar. Arkadaşlar tavaya bakın, küçücük.
Yağ tavası canım o, yağ tavası.
Ben de öyle tava istiyorum.
Ne yapacaksın? Evcilik mi oyn- Evcilik mi oynayacaksın?
Haydutları. <laughs> Hayır, hayır. Sa e, tavuk haydutlarının kafasına vuracağım. <laughs>
Aa, biz buna tuz atmadık. Tuzumuzu da atalım. Tuzumuzu da atalım. Tuzumuzu da atalım. Canım tuzumuzu da atalım. Evet, tuzumuzu da attık. Biraz da sıvı yağ koyalım. Evet. Bir de nane koyalım. Burada oturan Dora Hanım. Şımarık Dora. Dora sen şımarık mısın?
Hayır.
Değil misin?
Sakızımı çiğnerken açtım videoyu.
Ya biraz bana şımarıksın gibi geliyor Dora ya.
Hayır, bak değil.
Değil misin?
Değil mi?
Oo, çorba da bir güzel oldu. Çorba da bir güzel oldu. Ben böyle haşlıyorum pirinci. iki üç gün duruyor dolapta.
Size kendi...
O bana lazım oldukça. Canım mesela kadın budu köfte istediği zaman hemen yapıyorum. Ya pilav, pirinç içine. Ya bir şey oluyor ya, sütlaç canım istiyor. Az bir şey sütlaç yapıyorum. Hazırda böyle haşlanmış pirincim olunca. Hatta onu ben difrize de koyarım şimdi.
Arkadaşlar sizin için kek yaptım ama biraz gıda boyasını fazla koymuşum. Ondan çok mor oldu.
Dora bugün markete gitti.
Onlar benim, gösterme.
İşte Dora'nın market alışverişleri.
Gösterme.
Ivır zıvır bilmem ne. Dolu dolu dolu. Sağlıksız yiyecekler. Annen görse kızacak. Hmm, nane de mis gibi koktu vallahi.
Hangi nane mi?
Hmm.
Nane çorbası mı denir ona, yayla mı?
Şimdi
Arkadaşlar neden buna ya, nane çorbası mı?
neden bahsedelim Doracığım şimdi?
Yayla çorbası.
Ben nasıl, ne konuşalım, ne anlatalım?
Ee, hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Vallahi hayat İstanbul'da çok kötü gidiyor. Benim saçlarım daha önceden sarıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Dip boya yaptırdım geçen de. Koyu oldu rengi.
Arkadaşlar dip boya kaç lira biliyor musunuz? altı yüz.
altı yüzden başlıyoruz değil mi?
Almış başını gitmiş.
Sen nereden biliyorsun? <laughs>
Ya!
Dip boya mı yaptıracak? Oo, kaynadı.
<laughs> Yaptım.
Ben konuşurken oradaydın, duydun değil mi?
Ne?
Evet. Oh, tereyağımız da gayet kızdı. Çorbamız da çok güzel oldu, mis gibi.
Gayet kızdım ha. <laughs> Kızmasından mutlu mu oldun tereyağının?
Oo. Evet. Şimdi böyle bir tane kaşık alıyoruz geri. Şöyle. Oh.
Nasıl?
Oh. Oh, mis mis.
Arkadaşlar ben biraz uzaklaşacağım.
Evet.
Korktum.
Bir dakika, böyle onunla oynama ya. Neden oynuyorsun kamerayla?
E korkuyorum. Ya yanarsa ya bir tereyağı sıçrarsa.
Servis yapıp göstereceğim. Oo.
Oo, ne yapıyorsun? Oo, ne yapıyorsun?
Evet, çorbamız hazır.
Evet çorbam.
Buyurun çorbamıza.
Evet çorbamız bitmedi.
Bu akşam size basit ve güzel bir çorba tarifi yaptım.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün videolarımdan haberdar olmanız için.
Onun adı zil değil. Onun adı zil değil. Onun adı bildirim zil değil.
Bildirim zili onun adı. Abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil işareti var.
Evet.
Biliyor musun? Ona basıyorsun, tümüne basıyorsun.
Arkadaşlar o, ama arkadaşlar eğer abone e, olmazsınız zile de basamazsınız. Öyle bir şey var.
Öyle mi? Allah Allah. İyi oldu, hoşça kalın. Görüşmek üzere.